Artık Dhruv'u bir tek sen kurtarabilirsin. Yalnızca sen ona yeni bir hayat verebilirsin.
Ee Dhruv, bu yüzüğe ne dersin? Ben gerçekten çok beğendim. Thapki bile beğendi.
Bence o kadar da güzel değil Şada. İşte bu güzel.
Bu Dhruv'un nişanlarında Thapki'ye verdiği yüzüğün aynısı.
Thapki, bunlar seninle Bihan için. Eğer sen Bihan'la nişanlanırsan, o zaman ben de Şada'yla evleneceğim.
Eğer sen beni kandırmasaydın bu yüzük bugün benim parmağımda olacaktı.
Bak şimdi ben de taktım. <laughs>
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal yedi'de.